Bugün yine yollardayız. Bugün kar yerine denizi tercih ettik. O yüzden Kocaali'ye gidiyorum. İnşallah güzel bir gün geçecek. Evet, biraz ilerledik. Fakat burası bayağı bir soğumaya başladı. Yani yolda gördüğünüz üzere hala kar var. Yani tabii bu güzel bir şey ama soğuk üşütüyor. Biz yine vazgeçmeden yolumuza devam ediyoruz. Hadi o zaman. Ya çok güzel burası ya. Mükemmel ya. Şuraya bakın. Kar var, yol var, viraj var, hepsi var ya. En güzeli de sessizlik. Çok güzel ya. Hadi o zaman devam. Evet, Kocaali'ye vardık. Şu anda Kocaali'deyiz. Ee, zor ve soğuk bir yolculuk oldu. Burada gayet hava güzel, sıcak. Geldiğimiz yol biraz e, soğuktu. Hatta kar vardı, gördünüz. Ee, devam ediyoruz. Çok güzel bir yolculuktan sonra muhteşem bir yere gelmek harbiden çok güzel ya. Woohoo! <laughs> Süper, süper. Hemen bir yemek yiyoruz burada. Evet, uzun bir yoldan sonra e, denizde kavuştuk. Çok güzel. Hatta muhteşem bir yer burası. E, şu anda bir öğlen molası verdik. O öğlen yemeğinden sonra kalan yolumuza devam edeceğiz. Güzel geçecek inşallah. Görüşmek üzere.